Herkese iyi geceler arkadaşlar. Valla biz yarın sabah normalde çıkacaktık. Antalya'ya gidecektik ama ani bir kararla bu gece yola çıktık. Manavgat'ı yeni geçtik. Muz alacağız. Öyle detayları evde konuşuruz. Zaten ekstra bir şey yok. Sadece Antalya'ya gidecektik. Ondan vazgeçtik. Onu da evde anlatırım sizlere. Şimdi muz alacağız. Şimdi şöyle muzları çekeyim sizlere. Işık yansıyor ama saat şu an on iki arkadaşlar. Böyle muz alıyoruz. Karpuz falan var. Limon da alacak eşim. Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Yasak hala olduğu için yol tenha olur diye gece çıkmaya karar verdik. Bu arada telefonum acayip parlıyor. Niye bilmiyorum. Bakın orada yöresel ürünler de varmış. Evet. Ballar, kızılcık pekmezi, nar ekşileri, damla sakızı reçeli, süt reçeli. Onu yaptım, çok güzel oldu. Zeytinler. Oo, çok güzel. Bademli incir reçeli.
Evet arkadaşlar, herkese ertesi günden günaydınlar. Kendimi gösteremiyorum çünkü gerçekten çok kötü bir durumdayım. Hiç uyumadan yolculuk yaptık. Ha, ben arabada biraz uyudum ama eşim hiç uyumadı. Saat yedi buçukta evdeydik. Oradan on ikide çıkmıştık. Allah'ımıza şükürler olsun. Kazasız belasız bir şekilde gittik ve geldik çok şükür. Çok güzel bir tatil yaptık. Darısı isteyen herkese olsun. Uyuduk. Bayağı bir uyumuşuz. Saat on bir buçuktu ben kalktım. Benimkiler hala uyuyorlar. Ben hemen markete gittim. Tatil sonrası en çok zorlandığımız şey tabii ki de evde yemek ve kahvaltı hazırlıkları. Karnımız acıktı. Yani benim karnım çok acıktı. Onlar yatıyorlar daha. Hemen alabildiklerimi aldım. Hızlıca eve geldim. Şimdi sizlere göstereyim. E, dolap tabii ki de malum bomboş. Bir tane tava yoğurdu aldım. Beyaz peynir aldım. BİM'e gittim bu arada. Bir kere aldım. Çok hoşuma gitmişti. Bundan aldım. Salatalık, çeri domates aldım. Gördüğünüz gibi bir tane simit, ekmek aldım. Yaren'e bir tane süt aldım. Tulum peyniri aldım. Şunları Yaren seviyor. Bir tane aldım. Şöyle yeni ürün gelmiş, karadut. Ben de bir tane böyle alıp denemek istedim. bir T L'ydi fiyatı. Beğenirsem alacağım. Daha sonra ne aldık? Antalya'dan gelirken size çekmiştim. Ee, bir yerde durmuştuk. Başka da hiçbir yer açık değildi. Biz yasağı unuttuk tabii ki. İyi ki de oradan almışız. Şöyle iki kilo kadar muz aldık. Gördüğünüz gibi iki tanesini sabah gelince yedik. Çilek aldık. Çilek o kadar güzel, o kadar doğal, anlatamam size. Keşke daha fazla alsaydım. Hem arabada yer yoktu hem de ezilir diye almadım.
Bir de böyle yerli limon aldık arkadaşlar. Başka hiçbir şey alamadık maalesef. Antalya'ya da gidemedik. Onları zaten sonradan inşallah böyle oturur sizlerle paylaşırım. Şimdi çay suyunu koydum. Hemen bunları yerleştireyim. Kahvaltılıklarımı keseyim. O kadar çok yıkanacak var ki getirdiğim her şey A'dan Z'ye yıkanacak, beni bekliyor. Bayağı bir yoğun olacağım. Eşim de evde, kızım da evde, bana yardım ederler artık, ne yapayım, evi falan da şöyle bir süpürürüz. Ama ilk önce kendimize gelmemiz lazım. Karnımızı doyurmamız lazım. Daha sonra da inşallah tekrar buluşuruz. O zaman ben başlayayım bakalım kahvaltı hazırlıklarına. Evet arkadaşlar, hepinize tekrardan Yozgat'tan merhabalar. Kendimi anca gösterebiliyorum. Bayağı bir uyuduk. Hala uykum var aslında. Biz gece yolculuğunu çok seviyoruz ama ertesi gün tabii ki yorucu oluyor. Sabah markete gitmiştim. Unuttuklarım var. Bir de telefonum normalde servisten haber geldi. Yapılmış. Teknosa'ya telefonu da soracağız. Eşimle beraber şöyle gidip geleceğiz bakalım. Öyle arkadaşlar, yorucu ama güzel günler geçirdik. Şimdi gidelim bakalım. Allah'ım şunların güzelliğine bakar mısınız? Babam çok alırdı, biz Rap'ta, Zonguldak'ta böyle bahçeli evde büyümüştük. Ay Allah'ım şuna bak. Burada da ördekler. Eşimi bekliyorum, simit alıyor. Telefonum gelmiş ama vallahi oldu mu bilmiyorum, anlamadım açıkçası. Bunları sizlere çekeyim. <laughs> Baş baksana. Yozgat'ı özleyenlere gelsin arkadaşlar. Artık evimizdeyiz bakalım. Hava güzel ama ben kot montla çıktım. Üşüyorum çünkü. Tatilde yiyemediklerimizi <laughs> alıyoruz arkadaşlar. Şimdi de çiğ köfte alıyoruz. Eşimi bekliyorum ben de burada. Evet arkadaşlar, tatilde yedik içtik ama özlediğimiz lezzetler vardı tabii ki. Adıyaman çiğ köftecisinden çiğ köfte aldık. Bugün yeni geldiğimiz için yemeğimiz yok. Simit aldık eşimle, çiğ köfte aldık, Yarenciğime de döner aldık. Şimdi BİM'e gidiyoruz. Ee, sabah gittim ama yumurtam iki üç taneymiş, şampuanım hiç yok, domestosum hiç yok, bir iki eksiğim var. Yarın da Allah'tan bir şey çıkmazsa pazara gideriz belki. Öyle gidiyoruz valla, özlemişim gerçekten Yozgat'ı, biliyor musunuz? Böyle gelince sanki hiç gitmemiş gibi oldu. Bir de hani nasıl anlatayım? Eviniz burada ya, buranın ekmeğini yiyorsunuz, burayı böyle memleketiniz gibi benimsiyorsunuz arkadaşlar. Kalabalıklaşmış biraz. Maske darlattı beni ama şimdi eşim önde, o da arkadaşıyla konuşuyor. BİM'e gidelim. Sabah güzel karpuz vardı. Çekirdeksiz karpuz belki alırız. Çok acıktım. <laughs> Gidelim bakalım.
Biz şimdi geldik arkadaşlar. Aldıklarımı göstereyim. Böyle toplu alışveriş artık yapmıyorum. Bittikçe alacağım biliyorsunuz çünkü ay sonuna doğru taşınacağız. Allah'tan bir şey çıkmazsa. İzne giderken dolabı sıfırlamıştık. Şimdi de böyle eksikleri tamamlıyoruz. Domestos'um hiç kalmamış. Bir tane Domestos aldım. on dört T L olmuş. Fiyatına çok şaşırdım. Soğuk çay aldım. E, buradan ismini unuttum. Soğuk çay tarifi veren arkadaşım var. İnşallah yapacağım. Epeydir Head and Shoulders almıyordum. Bim'de başka şampuan bulamadım. Bir tane bundan aldım. Bu arada rulo peçetelerin fiyatları da artmış. Karpuz aldık, yumurta aldık. Son anda Yaren ayran istemişti. Unuttuk. yüz birden ayran aldık. Bir tane de şöyle dörtlü Sarelle'den aldık. Çiğ köfte aldık. Dört tane simit aldık. Biz hemen çay suyunu koyduk. Böyle simitle, tulum peyniriyle, çiğ köfteyle güzel bir kahvaltı sofrası hazırlayacağım. Bugün böyle olsun. Evet, bunları yerleştireyim. Karnımızı doyuralım. Ondan sonra da inşallah tekrar buluşuruz arkadaşlar. Birkaç gün benim böyle eksik alma işlerim bitmez yani. Ne yapalım? Allah can sağlığı versin. Evet arkadaşlar, bir şeyler yedik. Epey bir zaman geçti. Türk kahvemiz bitmiş. Sadece Hindistan cevizli kahvemiz var. Eşimle Allah'tan bunu seviyoruz. Şimdi ikimize kahve yapıyorum. Beni mutfakta, kahve sunumlarında, pasta yemekte özleyen arkadaşlar varmış. İnanın mutfağımı ben de özledim. Her ne kadar eski düzenim olmasa da biliyorsunuz her şeylerimi kaldırdım. Şimdi şöyle çileklerden kestim. Sodamızı ekleyelim. Bu arada radyoma nazar değdi arkadaşlar. Tatile getirdim. Onunla çok güzel <laughs> vakitler geçirdik. Ama elimden kaydı, düştü. Bakın, çünkü kötü düştü. Bayağı yüksekten düştü ama hiçbir şey yok, çalışıyor. Evet, müziğimizi açalım. Kahvemiz olsun bakalım.
Nefesim son kez senin olsun aşkım, hayat sana feda olsun. Bir anda birleşir. Ben her zaman aynı renk. Yazında geldim ister at ister öp beni ama önce dinle bak gözlerime.
Evet, kahvelerimiz hazır arkadaşlar. Şimdi kahvelerimizi içelim. Evet, kahveleri içtik arkadaşlar. Bugün üçüncü çayı demledik. Çay oturana kadar burada kapanış yapacağım. Ama benim gibi manzaramı özleyen arkadaşlar vardır belki. Çünkü bizi Yozgatlı olup da yurt dışında başka şehirlerde izleyen arkadaşlarımız var. Böyle yansıma yapıyor ama çekeyim istedim sizlere. Burada çay keyfi yapacağız birazdan.
Evet, manzarayı çektiysem çay oturana kadar burada kapanışımı da yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün videoda izleyeceksiniz. Ürgüp'ten, Nevşehir'den geçerken balonları gördüm. İnanın hayran kaldım. Ben ilk defa gördüm. İki sene önce Elifler buraya geldiğinde gitmiştik. Hatta Ercan dayı bizi getirmişti ama çok gezememiştik. O zaman ben vlog çekmiyordum. Allah nasip ederse benim orada çok sevdiğim arkadaşım var. Daha önce sizlere söyledim zaten. Serpilciğim bugün de aradı beni. İnşallah Ağrı'ya taşınmadan en yakın zamanda bir Nevşehir yapacağız bakalım. Arkadaşım da bekliyor. Ben de çok istiyorum. Serpilciğimle Sinop'ta tanıştık. O zamandan bu zamana hiçbir şekilde kopmadık. Çok sevdiğim arkadaşlarım, dostlarımdan bir tanesidir. İnşallah gideceğiz bakalım. Bugün sizlere söylediğim gibi ani bir kararla kazasız belasız bir şekilde evimize geldik. Normalde planımız Antalya'da gezmekti. İşte kale içine gitmekti. Düden Şelalesi'ne gitmiştik ama tekrar gitmek istiyorduk. Olimpos'a falan, Adrasan'a tekrar gidecektik ama nasip olmadı. İnşallah Allah'tan bir şey çıkmazsa Ağrı'ya taşındıktan sonra belki bir Antalya'da yaparız. Bakalım, kısmet diyorum arkadaşlar. Bu arada teşekkür etmeden geçemeyeceğim. Antalya'da yaşayan, beni evine davet eden, benimle tanışmak isteyen o kadar güzel insanlar vardı ki hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. İnşallah bir gün bir yerlerde buluşmak nasip olur arkadaşlar hepinizle de. Öyle yani çok güzel bir yedi gün geçirdik. Sonunda Kürkçü dükkanına, evimize geri döndük. Ne kadar güzel olursa olsun insan evini her şekilde özlüyor tabii ki de. Artık işlere güçlere kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Çok bir işimiz kalmadı ama yine de işler <laughs> dolu biliyorsunuz. Bugün valizleri, plaj çantalarını gelir gelmez banyoya koydum. İçinde ne var ne yoksa kirli sepetine doldurdum. İki makine çamaşır yıkadım. Ama kurutma sıkıntısı yaşadığım için diğerlerini maalesef yıkayamadım. Kurudukça artık yarın tekrar çalıştıracağım. Her şey yıkandı çünkü her şey elden geçti. Tatil güzel, sonrası biraz yorucu oluyor ama olsun, bunlar tatlı yorgunluklar. Rabbim can sağlığı versin. Gerçekten herkes gibi bu hastalık döneminde kışın bizler de çok sıkıldık. Bu tatil çok çok iyi geldi. Allah herkese nasip etsin inşallah diyorum. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Dediğim gibi çok güzeldi her şey. İnşallah tekrar nasip olur. Beni tatilde de yalnız bırakmadınız. Sadece iki vlog attım ama yine de beni yalnız bırakmadınız. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Lafı daha fazla uzatmıyorum. O zaman ne diyorum? Bugünlük benden bu kadar olsun. İki videomda böyle dolu dolu olmadı, farkındayım. Ama bundan sonra evdeyiz. İnşallah yine kaldığımız yerden videolara, vloglara güzel bir şekilde devam ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah kısmet ederse inşallah yarın tekrar buluşuruz diyorum. Hepinize Yozgat'tan kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.